Otoyolda trafik kazası meydana geldi demiştik. Aslında bizim için de acı bir haber. İhlas Haber Ajansı'ndan muhabir ve kameraman hayatını kaybetti. Yakup Tanrıöver ve Abdülkadir Esen sevgili izleyiciler. Şimdi son gelişmeleri biz de Vakkas Yağcı'dan alacağız. Vakkas, sendeyiz.
Evet, ne denir bilmiyorum açıkçası. Çok söyleyecek bir şey de yok. Kaza ihbarına geldik. Arkadaşlarımızın vefat ettiğini öğrendik. Çok kötü bir kaza. Vali biraz önce açıklama yaptı. Gaziantep Valisi Davut Gül biraz önce bir açıklama yaptı. 15 ölü var dedi. Çok büyük bir kaza. Yani diyecek bir şey yok yani. 5-6 aracın karıştığı büyük bir kaza. Otobüs devrildi. İki arkadaşımızı kaybettik. 15 vatandaşımızı kaybettik. Çok kötü bir kaza. Yani ne diyeceğiz, ne denilebilir bilmiyorum. Çok kötü durumdayız. Kaza ihbarına geldik. Böyle bir şeyle karşılaştık. Kimse yaşamasın böyle bir şey. Diyecek bir şey yok başka.
Evet, bizim için de oldukça acı bir haber. Vermekte de zorlanıyoruz.